Merhabalar sevgili dostum. Belki de kendini eksik, kusurlu ve yetersiz hissediyorsun. Böyle hissettiğin için şu hayatta bir adım atmak, bir şekilde bir şeyleri başarmak konusunda bile kendine olan inancını kaybetmişsin. İnsan dünyaya geldiği zaman yetersiz değildir. İçine doğduğun aile, belki de karşılaştığın insanlar, seni eğiten, öğreten öğretmenlerin sana yetersiz olduğun fikrini aşıladılar. Ve sen bir noktada kendine olan inancını kaybettin. O noktadan itibaren kendini yetersiz, kusurlu ve eksik görmeye başladın. İşte bu noktada olay kendini gerçekleştiren kehanete dönüşüyor. Sen kendine inanmadığın için, kendini yetersiz hissettiğin için ilerleyen zamanlarda yeterince gelişemiyorsun ve gerçekten yetersiz olabiliyorsun. İşte bu durum bir şekilde değiştirilebilir bir durumdur. Bu videoda sana anlatmak istediğim mevzu tam olarak bu. Hepimizin hikayesi birbirinden çok ama çok farklı. Kimisi çok güzel bir ailede büyür, kimisi çok güzel insanlarla karşılaşır hayatı boyunca. Kiminin anne babası aslında en güvenmesi gereken insanlar bile onun gelişimine, kişilik gelişimine ciddi hasarlar, zararlar verebilir. Bazen şu sınıf öğretmenleri bile bizim en hassas olduğumuz o ilkokul çağında bizim benlik gelişimimize zarar verici davranışlar, travmalar yaşatabilir bize. İşte burada bu şeyleri yaşamış olan insan kendisini etrafındaki insanlarla kıyaslamaya başlıyor. Diyor ki benim yaşıtlarım şuraya geldi. Benim yaşıtlarım şunları başardı. O anda onun hikayesini bilmiyorsun. Zannediyorsun ki herkes eşit koşulda. Herkese eşit imkanlar verildi, eşit koşullar sunuldu ve sen orada başarısız oldun, yetersiz olduğun için. Hayır. Senin başına gelenler başkasının başına gelmedi. Bundan dolayı kendi kondisyonunu, kendi imkanını başkalarıyla kıyaslarsan ciddi bir yetersizlik duygusu bunun arkasından gelir. Herkes kendisini kendi altı ay önceki haliyle kıyaslamalı. Bundan dolayı şöyle bir kendine bak bakalım. Diğer insanlar için kolay gibi görünen şeyler sana zor olabilir. Ve burada en sık yapılan hatalardan birisi şudur. Onların yapabildiği şeyleri sen yapamıyorsun. Kendin için önemli olan şeyler de sana çok basitmiş gibi geliyor. Ama asla böyle düşünmemek gerekiyor. Kendi hikayen, kendi bağlamın, kendi dünyan, kendi becerilerin. Burada senin için büyük olan bir adım başkası için küçük olabilir. Dünya için küçük olabilir. Ama sen asla dünya için küçük diye, başkaları bunu kolaylıkla yapabiliyor diye asla ama asla o yapman gereken şeyden vazgeçmemen lazım. Bunu şöyle düşünebilirsin. Belki sen kişisel gelişimin noktasında bir bebek gibisin. Ve yürümeye çalışıyorsun daha ama başka birisi koşuyor ve sen diyorsun ki ya yürümeye çalışmanın ne anlamı var ben koşamadıktan sonra. İşte bu hata tam olarak bu hata. Bundan dolayı e, bizim yürümemiz kendi hikayemiz için çok önemli. Bundan asla kendi çabamızı küçümsemeyerek o harekete geçme mücadele azmimizi kaybetmememiz gerekiyor.
Yetersiz hisseden insanlar her zaman hikayenin sonuna, yani sonuca odaklanır. Sonuç çok başarılıysa kendisini bir şey yapmış gibi hisseder. Ve geçmişinde birkaç sefer başarısızlık yaşamışsa, işler ters gitmişse orada ortaya, o sonuca giderken ortaya koyduğu çabayı asla değerlendirmez. Sadece kendisini sonuçla değerlendirir. Zaten geçmişten getirdiği olumsuz bir yük var ve hayatındaki birkaç tane küçük şeyi, olumsuzluğu, başarısızlığı da görünce ha, annem haklıymış, babam haklıymış, öğretmenlerim haklıymış, ben gerçekten yetersizim. Ama burada şunu net olarak söylemek gerekiyor. Hayat sonuçlardan ibaret değil. Hayat ortaya koyduğumuz çabadan ibaret. Ama ilk başta belki de senin ortaya koyduğun çaba olmadı. Yani her zaman başarılı olamazsın. İşte burada yetersiz insanların yaptığı hata şu: bırakıyorlar. Öğrenilmiş çaresizlik devreye giriyor. Ben yapamıyorum arkadaş. Annem de öyle söylerdi. Arkadaşlarım, akrabalarım da öyle söylerdi. Ben yetersizim ki. Belki bunu dile getiriyor, belki de bilinç dışında bunu yaşıyor. İşte böyle olunca vazgeçiyor. Ama kendini değerlendirirken özellikle yetersiz hissediyorsan şunu bileceksin. Çabanı görmezden geliyorsun. Sonuca odaklandığın zaman çaba hiç değerli değilmiş gibi gelir ama asıl değerli olan şey kendini ölçerken ortaya koyduğun çaba. Oraya odaklanmanı öneririm sana. Hayatta ortaya koyduğumuz çabalar yolun başındayken hemen sonuç vermez. Bunu bir toprağa ekmekle, domates ek- ekiyorsun, salatalık ekiyorsun, ona benzetebilirsin. İlk başta o toprağı kazacaksın, o fideleri yerleştireceksin, e, sulayacaksın. Belki her gün sulaman gerekecek. Ortada ciddi bir emek var. Belki gideceksin, sabah erken kalkacaksın, gece gideceksin, o e, fideyi sulaman gerekiyor. Ama ortada hiçbir şey yok. Yani her gün gidiyorsun, suluyorsun, suluyorsun, hiçbir şey olmuyor. Ve bir noktadan sonra öyle bir an geliyor ki o fide büyümeye başlıyor. O fide domates vermeye, salatalık vermeye başlıyor. İşte orası bir kırılma noktası. Yani hayatta ortaya koyduğumuz çabalar yolun başındayken bir sonuç vermez. Bu süreç diyelim ki bir aylık bir sürecin on beş günü, yirmi günü. Hani bir örnek olması açısından bir ay diyorum. on beşinci güne kadar uğraşırım, çok çaba veririm ama sıfır sonuç. Ondan sonraki üç beş günlük döneme ben hayal kırıklığı vadisi diyorum. Hayal kırıklığı vadisinde birçok insan vazgeçer. Benim çabalarım sonuç vermiyor der, bırakır döner gider. Halbuki o hayal kırıklığı vadisini geçtiğin anda meyve almaya başlayacaksın. Sonuca ulaşmaya başlayacaksın. Yetersiz hisseden insanlar başta ortaya koyduğu çabaların sonuç almamasını kendisine bağlar. Halbuki işin doğası bu. Başta sonuç alamazsın. Birazcık sabırlı olmakta ortaya koyduğumuz çabada çok önem var. Yetersizlik hissiyatının kökeninde biraz önce de söylediğim gibi çocukluk çağında yaşadıklarımız ya da yaşayamadıklarımız olabiliyor. Anne babamız, ailemiz, akrabalarımız, okuldaki öğretmenlerimiz, arkadaşlarımız, onların gözündeki algı ya da bize yaklaşımları yetersiz hissetmemize önemli rol oynuyor.
Yalnız yani diğer insanlar yetersizlik hissiyatının kaynağı yolun başındayken ben yetişkin olduğum dönemde durum değişmiyor. Ben yine yeterli olup olmadığımı diğer insanların bana bakışından aramaya başlıyorum. İyi miyim? Tamam mıyım? Yeterli miyim? Oldu mu diye. Ancak diğer insanlar tam anlamıyla bizi doğru takdir edemeyebilirler. Bazı insanlar özellikle bize düşmandır. Bazı insanlar bizi küçümsemek ister. Bazı insanlar aşağılık bir şekilde yaklaşmaya çalışır bize. Böyle olunca eğer ben sadece kendimi diğer insanların bana bakışından ölçüyor olursam yanlış ölçüm yapmış olacağım. Yetersizlik hissiyatındaki büyük hatalardan birisi bu. Kendi yeterlilik durumlarını sadece diğer insanların bakışından ölçer. Ama ben e, kendimi doğru bir şekilde nasıl ölçebilirim peki? Geldiğim noktaya bakacağım. Ben bir yıl önce neredeydim? İki yıl önce neredeydim? Ya da içinde bulunduğum durumda gerçekten çaba ortaya koyabiliyor muyum? Buna bakarsam birazcık alternatif bir düşünce geliştirmem mümkün. Ama sadece diğer insanlara bakarsam o zaman o yetersizliğim her seferinde daha da pekiştirilmiş olacak. İnsanın kendisine yaklaşımı çok ama çok önemli. Yani ben kendime nasıl yaklaşırsam nasıl hissettiğim belirlenmiş oluyor. Ruh hali yapım belirlenmiş oluyor ve hayatta ortaya koyacağım başarı da belirlenmiş oluyor. Şimdi hayatta işler yolunda gitmeyebilir. Bu her zaman hayat paketine dahil. Başarısız olabilirim. Bir ayrılık yaşayabilirim. Ya da terk edilebilirim. Bir sürü şey olabilir. İflas edebilirim. Şimdi böyle bir durumda e, insan iki yol seçebiliyor. Birincisi geçmişin de getirdikleriyle beraber ne bekliyordun ki Beyhan? Zaten yetersizdin. Bak yine başarısız oldun. Olmadı. Bir diğer yaklaşım da aslında bu yetersiz hisseden insanlarda doğal olarak gelişmiyor. Sonradan bunu zihinlerine kazımaları gerekiyor. Henüz zamanı değildi. Belki de hayırlısı buydu. Çünkü yaşadığımız şeylerin bize ilk bakışta hissettirdiği şey sadece olumsuzluk olabilir. Ama zaman içerisinde o olumsuz görünen şeyin hayatımızda büyük bir olumluluğa sebep olduğu az görülen bir şey değildir. Birincisi kabullenebilmek, ikincisi henüz zamanı gelmedi belki diyebilmek başarısızlık noktasında. Böyle yaklaşırsak birazcık daha kendimize şefkatli olacağız ve sonraki mücadelemiz için cidden o enerjiyi muhafaza etmiş olacağız. Yetersiz hisseden insanlar başarısızlık yaşadıkları zaman bütün sebepleri, bütün olasılıkları kendisine bağlar. Sanki şu hayatta olumsuz giden bir şey olduğu zaman spot ışıkları benim üzerimde, yani aslında benim hiçbir payım olmasa bile benim suçummuş gibi algılıyorum. Yani benim elimde olmayan sebepler için bile kendimi suçluyorum. Burada şöyle düşünmek lazım. Şu hayattaki her şey gerçekten benim yüzümden mi oldu? Sadece benim başarısızlığım mı? Ben elimden gelen her şeyi yapmış olsam bile acaba başarısız olma ihtimalim var mıydı? İşte yetersiz hisseden insanlar bunu fark edemezler. O anda duygusal bir bombardıman altına girerler ve benim yüzümden oldu. Sadece benim yüzümden. Sadece benim başarısızlığım yüzünden. Ve benim karşılaştığım danışanlarım da şunu net olarak söyleyebilirim. Bu problemi yaşayan danışanlarım da çoğu zaman Dışsal faktörleri saf dışı bırakıyorlar. Yani bu arada şunu da söylemek isterim. Yetersizlik yaşayan birisi kendi başarılarını çevreye atfeder, şans eseri oldu, denk geldi gibi düşünürken ortadaki bir başarısızlığı tamamen sahiplenir. Yani e, ne aslında başarıların şans eseri oldu ne de başarısızlıkların tamamen senin yüzünde oldu. Bu algıyı birazcık kendimize sanki bir taşa kazırmış gibi her seferinde hatırlatarak kazımamız gerekiyor. Yetersiz hissediyor olman yetersiz birisi olduğun anlamına gelmez. Özellikle sosyal hayat içerisindeyken spot ışıkları altında hissedersin. Diğer insanlar varken kendini daha fazla yetersiz hissedersin. Evde sakin bir zamanda kendinden emin olduğun zaman dilimlerinde aslında zihinsel bir problemin yoksa iyi olduğun şeyleri az çok tahmin edersin. Dersin ki ben şu derste iyiyim, ben şu işte iyiyim, başarılıyım. Yani güçlü yanlarını bilirsin. Ama ne zaman ki gün ışığına, spot ışığının altına çıktığın zaman evde tek başına emin olduğun o konular belirsizleşmeye, bir sis bulutu altında kalmaya başlar ve sen dersin ki ben yetersizim. İşte burada bize bir e, kılavuz gerekiyor. Normal zamanlarda, sakin olduğumuz zamanlarda emin olduğumuz şeyler, eğer sen yetersiz hissediyorsan ne oluyor biliyor musun? Gerçek hayatta emin olmadığın şeylere dönüşüyor. Bu senin standart hatan. Peki ne yapmamız gerekiyor? Benim emin olduğum şeyler varsa ben dışarıda bu konularda yetersiz hissetmeme rağmen rol yapmam gerekiyor. Yani iyi olmadığım bir konuda rol yapmaktan bahsetmiyorum. Sadece sakin zamanlarımda iyi olduğumu bildiğim bir şey, gergin olduğum zamanlarda bana birazcık eksik geliyor. İşte o eksik gelme hissiyatı yanıltıcı bir hissiyat. Bundan dolayı bizim birazcık kendimize rol yapmaya, sanki çok iyiymişiz gibi, gerçekte öyleyiz ama öyle değilmişiz gibi hissediyoruz. Ama biz burada bir çeşit aslında hackleme yapmış oluyoruz. Kendimizi rol yaparak o sürece adapte ediyoruz. Ve şunu söyleyebilirim. İyi olduğun bir konuda rol yaptığın zaman, yani iyi olduğun bir konuda yetersiz hissediyorsun ama iyiymiş gibi davranıyorsun. İşte o zaman bir süre sonra rol yaptığını unutuyorsun. Gerçekten kendinden emin ve yeterli görünmeye başlıyorsun. Burada sana şunu sormak istiyorum sevgili dostum. Senin yetersizlik hissiyatının kökeninde neler var? Aile mi var? Öğretmenler mi var? Burada örnekler verebilirsen bize anılarından, aile yaşantından, belki de e, sana travmatik şeyler yaşatan öğretmeninden, olaylardan eminim birçok insan için faydalı olacaktır diye düşünüyorum. Beni dinlediğin için teşekkür ediyorum güzel insan. Kendine çok iyi davran. Görüşmek üzere.